15 Ocak 2016 Kocaeli At Yarışları programıyla yok Emekli Tahminci karşınızdayım arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dileğiyle. Dünkü yakalayan arkadaşlar 1600'e yakın bir para kazandı, 2'ye 6 kazandı. Güle güle harcasınlar. Bugünkü Kocaeli altısına geçtiğimden önce 7 ganyan ve 7 plase olarak oynamak isteyenlere birinci koşuda 2, 6, 7. Altının birinci yanında 1, 2, 3, 10, 5 öncelik, 4, 9 daha sonra. İkinci ayağında ben 9 numarayı tek tür rakip olarak 2, 6 daha sürprize 1, 5. Üçüncü ayakta 4, 5 yeterli görüyorum fakat rakip olarak arayanlar 1 numara değerlendirebilir. Dördüncü ayakta 5 öncelikle 2, 1 daha sonra sürprize 3 ve 6 numaralar değerlendirmeye alınabilir. Beşinci ayakta 5, 11 öncelik 3, 9 daha sonra sürprizlerinde 9, 10 numarayı değerlendirebilir arkadaşlar. Son ayakta ben 8'i tek tutuyor. Rakip olarak 1, 10, 6 ve 2 numaralar değerlendirmeye alınabilir arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması gerekiyor. Öncelikle videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Yorum atmayı unutmayın. Bunlar bir tahmindir. Sizler de kendi tutmuş olduğunuz tahminleri yollarsanız memnun olurum.